Her şeyi göze almıştım. Ne zaman sapladın o ihanet hançerini sırtıma, ne zaman? Ne büyük bir mabedi yıktın acımadan. Bir gün önce aşkla dolup taşmış şu kalbimi ne hale getirdin Eda. Sanki kapkara gölgelerin altında binlerce cinayet işlemişim gibi bir cehennem azabının içine attın beni. Senden nefret ediyorum Eda. Senden nefret ediyorum. Tanıştığımız güne, yalanlarına, sahte aşkına lanet olsun. O adamın koynuna girmen şart mıydı ha? Keşke o kazada ikimiz de ölseydik.
Ağlama yağmur gözlüm, ben bu derdi çekerim. Ateşlerde yansa da tenim, sanma senden geçerim. Ateşlerde yansa da tenim, sanma senden geçerim. Aşkın yalanı olmaz, her kalp bunu anlamaz. Unut deme sakın bana, unutulmaz, unutulmaz, unutulmaz. Aşkın yalanı olmaz, her kalp bunu anlamaz. Unut deme sakın bana, unutulmaz, unutulmaz, unutulmaz. Aşkın yalanı olmaz, her kalp bunu anlamaz.
İşte istediğin oldu Eda.
Unut deme sakın bana, unutulmaz, unutulmaz, unutulmaz.
Özgürsün artık. Şu yanmış güller kadar değerin yok artık gönlümde.
Aşkın yalanı olmaz.